Hoş geldiniz çocuklar. Çocuklar, eğer kanalımıza abone olursanız yeni yüklediğimiz videolardan anında haberdar olur ve izlersiniz. Ayrıca ikinci sınıfa giden diğer arkadaşlarınıza da kanalımızı tavsiye ederseniz onlar da bu videolardan faydalanırlar. Bu salgın sürecinde ne kadar çok çocuğumuza uğraşırsak o kadar faydalı olacağını düşünüyoruz. Özellikle de özel ders imkanı olmayan veya özel okula gidemeyen çocuklarımız faydalanırsa çok seviniriz, mutlu oluruz. Evet, dersimize geçecek olursak gördüğünüz gibi burada bir fidanımız var. Henüz toprakla buluşmamış. Burada ise <clears throat> toprağa dikilmiş ve büyümüş bir ağacımız var. E, ikisini kıyas, kıyaslayacak olursak e, büyüklük küçüklük anlamında bu ağacımız e, büyük, bu fidanımız ise küçük olacaktır. Büyük, küçük. Peki, gördüğünüz gibi iki tane bank var burada. İsimlerini şuraya yazalım isterseniz. Bank. Ee, genellikle parklarda kullanılan bir mobilya türü çocuklar. İnsanların e, oturmaları, vakit geçirmeleri için tasarlanmış bir mobilya. Soldakine bakıyoruz, sol taraf. Bakın yepyeni bir bank. Sağdaki ise yeni değil, yani eski. Peki şu bankımıza yazalım. Yeni. Bu ise eski bir bank. Eskimiş. Yeni, eski. Bunun dışında bakın bu park çok temiz çocuklar. Soldaki parkımız, parkımızın bakın kaldırımları ve etrafı çok temiz. Çöp yok. Ama sağdaki parkımıza bakıyoruz. Bakımsız. Yerlerde çöpler var. Pis yani. O zaman şuraya sol tarafa yazalım. Temiz, kirli ya da pis de diyebiliriz. Kirli ile pis daha önce öğrenmiştik, eş anlamlı. Anlamları aynı yani. Kirli ile pisin. Yani şu park için kirli desem de aynı şeyi söylemiş olurum, pis desem de.
Peki buradaki bankımız yeni, buradaki bankımız eski. Burada, bu parkımız temiz, bu parkımız kirli ya da pis. İki tane gördüğünüz gibi pantolon ismini de yazalım. Pantolon görüyorsunuz. Bir tanesinin fiyatı otuz Türk lirası, otuz T L. Sağdaki ise elli T L. E bunlardan bir tanesi ucuz, diğeri fiyatı yüksek olduğu için pahalı değil mi? otuz, otuz mu küçük, elli mi küçük? Şimdi matematik dersimizdeki sayıları karşılaştırma konusunu biraz giriş yapalım burada. Bakın iki sayımızda iki basamak. Birler basamağı, onlar basamağı. Birler basamağı, onlar basamağı. Peki önce onluklarımıza bakıyoruz. Burada bakın üç onluğumuz var. Burada beş onluğumuz var. E tabii ki elli büyük, otuz da küçük. Peki dersimize döne, Türkçe dersine dönersek tekrar. Bu pantolonumuz ucuz olur değil mi? Ucuz. Sağdaki ise pahalı. Pahalı. Peki burada büyük bir orman görüyorsunuz. Ee, ve bu ormanda dikkat ettiyseniz bakın e, ağaçlar, şuradaki ağaçlar da büyük olmasına rağmen bir tane ağaç çok boy olarak düşünürsek diğerlerinden uzun. Yani şu ağaçlar bu ağaca göre kısa değil mi? Şuraya yazalım o zaman. Bu ağacımız uzun. Bu ağaca göre diğerleri, bu ağaca göre düşünüyoruz şu an. Diğerleri kısa. Uzun, kısa. Uzun, kısa. Bakın çocuklar, burada iki tane çocuk var ve e, büyük bir ağacın gövdesine sarılmaya çalışıyorlar ama ağaç o kadar, ağacın gövdesi o kadar kalın ki e, çok yaşlı bir ağaç çocuklar. dört bin beş yüz yıllık bir ağaç olduğu söyleniyor ve gövdesi de çok kalın bakın.
Bu ağacın gövdesinin yanında çocuklar çok ince. Bakın bu çocuğun gövdesini düşünürsek şu ağacın gövdesi çok kalın. O zaman yazalım ağacın gövdesi için kalın. Bakın şuradaki ağacın gövdesine bakın. İncecik. Bakın burada sağ tarafta da var bir ağaç. İnce. O zaman bu ağaç için kalın dersek şu ağaçlar için ince gövdeli diyebiliriz. Kalın, ince. Burada gördüğünüz gibi bir fincan veya kupa bardak da denebilir. Biz fincan diyelim. Yazılışı da böyle. Fincan. Burada ise bir dondurma var. İkisini karşılaştıracak olursak çocuklar, bakın bu fincanımızın içerisinde ya çay var ya kahve var. Bir içecek var yani. Şu şekilden anladığımız kadarıyla sıcak. E dondurma sıcak olur mu? Olmaz. Dondurma soğuk. Soldaki fincanımız sıcak, sağdaki dondurmamız soğuk. Yazalım. Sıcak, soğuk. Bunun dışında bakın fincanımız siyah renkli ya da kara da diyebiliriz eş anlamlısı. Ama dondurmamız beyaz renkli. Bakın aralarında böyle bir fark da var. Onu da yazalım. Şuraya siyah ya da kara diyorum. Kara. İkisi de aynı anlamda. Siyah ya da kara. Buraya da beyaz ya da ak. Beyaz ile ak aynı anlamda çocuklar. Yani beyaz ile ak eş anlamlı. Siyah ile kara eş anlamlı. Ama beyaz ile siyah bakın burada birbirinin tersi durumunda. Bu beyaz, bu siyah. Tam tersi. Veya ak ile kara birbirinin tam tersi durumunda. Çocuklar işte biz anlamca, anlamca birbirinin tam tersi anlamı ifade eden sözcüklere zıt anlamlı sözcükler diyoruz. Birbirinin tam tersi. Şimdi burada da birkaç tane örnek var. Onları da inceleyelim.
Mesela dar sözcüğünün tam tersi. Mesela düşünelim bir e, pantolonu düşünün. Pantolonu giydin, dar oldu. Veya e, pantolonu giydin, içinde küçücük kaldın sen. Neden? Çünkü pantolon geniş olursa, değil mi? Bakın tam tersi. Geniş. Veya başka bir örnek verelim buna. İşte evimiz dar bir sokakta yer alıyor. Veya evimiz tam tersi geniş bir sokakta yer alıyor. Bu çorap bana dar olur. Bu çorap bana geniş olur. Tam tersi. Ya da bol olur. Peki küçük sözcüğü mesela e, kalemim çok küçük. Çünkü uzun süre kullandım, açtım ve küçüldü. Yeni bir kalem aldım. O kalem ise büyük. Tam zıttı bakın. Küçük, büyük. Küçük bir oyuncağım var. Büyük bir oyuncağım var. Küçük bisikletim vardı. Artık büyüdüğüm için babam büyük bir bisiklet alacak gibi. Bu tür sözcükleri çocuklar mutlaka cümle içerisinde kullanmak lazım. Peki karanlık. Mesela lambayı kapattığımda odam çok karanlık oldu. Lambayı yaktığımda odam aydınlık oldu. Bakın tam tersi. Çünkü karanlık ile aydınlık zıt anlamlı. Peki ıslak. Yağmur yağdığı için, yağmur yağdığı için yollar ıslanmıştı. Islak. Güneş çıkınca o yollardaki sular buharlaşır ve tekrar kuru olur, değil mi? Kuru. Evet. Peki kapalı ne diyebiliriz? Salgın nedeniyle okullar kapalı. Salgın nedeniyle okullar kapalı. Ancak hastaneler açık. Kapalı, açık.
Kışın e, ısıdan tasarruf etmek için veya enerjimizi boşa harcamamak için pencerelerimizi kapalı tutarız. Ancak yazın evimiz çok sıcak olduğu için serinlemek amacıyla pencerelerimizi açık tutarız. Kapalı, açık. Tam tersi, zıt anlamlı. Yaşlı, yaşlı bir adam kaldırımda yürümeye çalışıyordu. Yaşlı adam kaldırımda yürümeye çalışıyordu. Genç çocuk ise kaldırımda koşuyordu. Genç çocuk kaldırımda koşuyordu. Veya genç adam, genç adam dersek daha doğru olur. Genç adam kaldırımda koşuyordu. Yaşlı adam yürümeye çalışırken genç koşabiliyor. Tam tersi, zıt. Peki, gece gökyüzünde birçok yıldız ve gezegen vardır. Gece. Gündüz ise sadece güneş vardır. Gece, gündüz. Gece, gündüz. Tam tersi, zıt anlamlı sözcükler. Evet çocuklar, umarım sizler için faydalı bir ders olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.